Yalnız bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. 3. Selim döneminde yapılan Nizam-ı Cedid diye adlandırılan yenilikler, yani yeni düzenlemeler denilen yenilikler Kabakçı Mustafa isyanı ile sona ermiştir. Yenilikçi devlet adamlarından bazıları isyancılardan canını kurtarmak için Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa'ya sığınmışlardır. Ayanlar neydi? Osmanlı'daki toprak ağalarıydı, değil mi? Bu kişilerin etkisiyle Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'i tahta çıkarmak amacıyla İstanbul'a hareket etmiştir. Sadrazam dahil pek çok kişiyi yanına çeken Alemdar sarayı kuşatınca Sultan 4. Mustafa, amcası 3. Selim ve kardeşi Mahmut'un öldürülmesine izin vermiştir. 3. Selim öldürülmüş ancak Şehzade Mahmut Alemdar Mustafa Paşa tarafından kurtarılmış. 4. Mustafa'yı tahttan indiren Alemdar 2. Mahmut'u tahta geçirmiş ve kendisi de sadrazam ne yapmıştır? Olmuştur. Evet, bir tahta geçiş serüveni var burada. Bakalım, ıslahat hareketleri iktidar mücadelesine ne yapmıştır? Zemin hazırlamıştır. Evet, burada 3. Selim döneminde yapılmak istenenler daha sonra ne yapılmıştır? Çıkarlarını zedeleyenler tarafından engellenmeye çalışılmış. Bu var. Evet, buna ulaşabiliriz. İkinci Mahmut ıslahat yaparak Osmanlı'yı modernize etmiştir. İkinci Mahmut'un tahta geçtiğinden bahsediliyor. Yaptığı ıslahatlardan bahsetmiyor. Osmanlı'nın merkezi otoritesini sarsan gelişmeler yaşanmıştır. Evet, 4. Mustafa, 3. Selim meselesi, 3. Selim'in öldürülmesi meselesi var. Bu da var. Eyaletlerde güçlü kişiler, işte ayanlar gibi toprak ağaları ne yapmış, ortaya çıkmış. Bundan da bahsediyor. Bazı çevreler yapılan yeniliklere tepki göstermiştir. Kabakçı Mustafa'nın yaptığı gibi. Bu da var. Ama ne yok? B seçeneği yok. Cevabımız o. Buna göre demiş Tayfun öğretmenin yanlış olduğunu belirttiği cevap aşağıdakilerden hangisidir? Tayfun öğretmen tarih dersinde Osmanlı Devleti'nde mutlak otoritenin yetkilerini sınırlandıran gelişmelere örnek verilmesini istemiştir. Öğrenciler çeşitli cevaplar vermiş ancak Tayfun öğretmen bu cevaplardan birinin yanlış olduğunu söylemiştir. Evet, Sened-i İttifak'ın imzalanmasıyla ne yapılmıştır? Padişah otoritesini kimle paylaşmıştır? Kimle paylaşmıştır? Ayanlarla paylaşmıştır. Dolayısıyla yetkilerinde bir sınırlandırma var. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı'ya padişah üstünlüğünden ne üstünlüğü gelmiş? Hukuk üstünlüğü gelmiştir. Mecelle Osmanlı'daki şer'i medeni kanundur. Dolayısıyla otoriteyle bir ilgisi yoktur. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesiyle azınlıklar daha ön plana ne yapmıştır? Çıkmıştır. Dolayısıyla bu da yönetimde, otoritede sıkıntılar ne yapacaktır? Doğuracaktır. Kanun Esası'nın kabul edilmesiyle ne olmuştur? Ülkede bir anayasa var. Padişah dahi ne yapacaktır? Bu anayasaya uyacak.
Yani hukuk üstünlüğü artık yazılı hale ne yapmış olacak? Gelmiş olacaktır. Ama mecelle ile bir ilişkisi yoktur. Sorunun cevabımız C seçeneği. Bu durum aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde yapılan ıslahatlar ile yeni kurumlar oluşturulurken eski kurumların da varlığına izin verilmiş. Yani eski ve yeni bir arada ne yapmış? Yoluna devam etmiş. Hangisine ortam hazırladığı söylenemez. Bakalım. A demiş, uygulamalarda ikilikler yaşanmasına doğru. Eski ve yeni çatışacak. Dolayısıyla uygulamalarda bir kısım eskiyi bir kısım yeniyi ne yapacak? Baz alacak ve dolayısıyla ne olacak? İkilikler meydana gelecek. Otoritenin demiş güçlenmesine. Otorite güçlenir mi? Tam tersine bundan ne yapar? Etkilenir. Zayıflamaya başlar mı? Elbette zayıflamaya başlar. Dolayısıyla bu cevabımız olamaz. Evet. Yeniliklerin benimsenmesinin zorlaşmasına doğru. Çünkü bir taraftan da eski devam ederken yenilikler ne yapılmaz? Benimsenmez. Islahatlara muhalefetin artmasına doğru. Eskiyi savunanlar yeniyi isteyenlere karşı bir muhalefet hareketine girişirler. Kurumlar arasında çatışmalar yaşanmasına doğru. Eskiden mezun olan yenili okulları beğenmeyecek. Yeni okullardan mezun olanlar da eskiyi ne yapmayacak? Beğenmeyecektir. Dolayısıyla hem kurumlar hem de insan arasında çatışmalar meydana gelecektir. Ama devlet otoritesinin güçlenmesinden ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Cevabımız B seçeneği. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki uygulamalardan hangisinin kaldırılmasına ortam hazırladığı söylenebilir. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ile herkesin mülkünü istediği gibi tasarruf edebilme, mülkiyet güvencesi verilmesi hükmüne bağlamıştır. Yani ne gelişmiş? Özel mülkiyet hakkı ne yapmış? Gelişmiş. Bakalım. Müsaadere uygulamasının kaldırılmasına ortam hazırlamış mıdır? Evet. Müsaadere neydi? Devlet memurlarının mallarına ne yapılması? Devletin el koymasıydı. Dolayısıyla müsaadere uygulamasının kaldırılması özel mülkiyet ne yapar? Gelişir mi? Gelişir. Buna da ortam hazırlanır mı? Hazırlanır. Cizye vergisiyle bir alakamız var mı? Yok. Cizye neydi? İslami vergi. İskan, yerleştirme siyasetiyle bir ilgisi var mı? Vakıf, hayır. Vakıf neydi? Gelir ile hayır işlerinin yapıldığı kurumlardı. Bununla ilgili bilgi yok. Devşirme sistemiyle bir ilgisi var mı? Elbette ki Yeniçerilerle de bilgisi yok. Cevabımız ne? Özel mülkiyet anlayışıyla ilgili bir bilgi ve A seçeneği. Osmanlı Padişahı Abdülmecit, tebaası arasında yani halkı arasında din ve mezhep ayrımı gözetmeksizin hepsinin mevcut durumlarını düzeltmeye amaçlamıştır. Bu doğrultuda Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi, mecellenin kabul edilmesi, ıslahat fermanının ilan edilmesi gelişmelerinden hangilerinin gerçekleştirildiği söylenebilir. Bakalım.
Sultan Abdülmecit döneminde 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan edilmiş ve Tanzimat Fermanı'nda neydi? Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin herkesin eşitliği ne yapılmış? Kabul edilmiş. Gayrimüslim, Müslüman herkes eşittir demiş. Dolayısıyla bunu gösterebiliriz. Mecelle dini neydi? Medeni kanundu. Dolayısıyla bu dönemde ne yapılmamıştır? Yapılmamıştır. Yani medeni kanun bu şekilde yapılmamıştır. Bu dönemde yapılmamıştır. Ne yaparız? İkileri ne yaparız? Eleriz. Islahat Fermanı ile azınlıklara hak vererek bu eşitliğin arttırılması sağlanmış mıdır? Sağlanmıştır. Islahat Fermanı da yine Abdülmecit döneminde ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Cevabımız nedir? 1 ve 3 D seçeneğidir. Buna göre demiş padişah, Sened ittifakı imzalayarak aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Osmanlı Devleti'nde padişah ile ayanlar arasında yapılan Sened-i İttifak'ın bazı maddeleri şunlardır. Neydi Sened-i İttifak? Padişahla ayanlar, yani toprak ağaları arasında yapılan bir ittifak senediydi. Buna göre ayanlar padişahın emirlerini yerine getirerek ona sadık kalacaklar. Evet, ayanlar padişahın otoritesini kabul etmişler. Ayanlar eyaletlerden devletin asker alınmasına karşı gelemeyeceklerdi. Karşı gelenlerden bütün ayanlar davacı olacaklardı. Hazine gelirlerinin toplanması devletin koymuş olduğu kanun ve hükümlere göre yapılacaktı. Ayanlar da devlet adamları gibi anlaşmaya uyacaklardı. Karşı koyan olursa bütün ayanlar hep birlikte onu engelleyeceklerdi diyor. Evet, buna göre Sened-i İttifak'ın amacı ne olabilir? Toplanan vergi miktarlarını ne yapmak? Arttırmak. Birinci derecede bu olmuş olabilir mi? Hayır, yok. Halkın yönetime katılımını sağlamak. Burada bir seçimden bahsediyor mu? Hayır. Ülkenin iç işlerine karışılmasını engellemek. Hayır, burada içeriden bir olay bahsedilmiş ama iç işlerine karışma, yani herhangi bir Avrupa devletinin iç işlerimize karışması ile ilgili bilgi var mı? Bu da yok. Azınlıkların devlete olan bağlılıklarını ne yapmak? Arttırmak. Azınlıklarla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Sadece ayanlarla ilgili bilgi var. Devlet otoritesini kuvvetlendirmekle ilgili bilgi var mı? Evet var. Ayanlar üzerinde devlet otoritesini kuvvetlendirmek için onların varlıkları tanınarak böyle bir ne yapılmış? Sözleşme yapılmış. Dolayısıyla cevabımız ne? D seçeneği. Bu bilgilere bakılarak Osmanlı Devleti'ndeki demokratikleşme çalışmalarıyla ilgili ortak yargı olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Tanzimat Fermanı ilanıyla Mısır meselesinde, Islahat Fermanı'nın ilanıyla da Paris Konferansı'nda Batılı devletlerin desteğini sağlanması amaçlanmıştır. Evet, Osmanlı dış ülkelerde zorlandığı, dış gelişmelerde zorlandığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ne yapmış? Bu noktada Batı'dan destek istemiş ama desteği için de içerideki olaylarla yapmak istemiş. Benzer şekilde Kanun Esası'nın ilanında da Tersane Konferansı'na katılan Avrupalı devletleri etkilemek ne yapılmıştır? Amaçlanmıştır. Evet, Tanzimat Fermanı'nın, Islahat Fermanı'nın Kanun Esası'nın diyor, Avrupalı devletleri etkilemek amacıyla yapıldığını ve bu noktadaki ortak yargı ne olabilir deniyor. 1. Halkın diyor talepleri sonucu hazırlanmıştır. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Dış politikada aracı olarak, yani Osmanlı'ya yardım eden, Osmanlı isteklerini dış politikada gerçekleştirmesine yardımcı olması için bu fermanların ve kanun esasının ilan edildiğini söyleyebilir miyiz? Elbette bunu söyleyebiliriz. Aynı padişah döneminde ortaya çıkmıştır. Hayır değil. Tanzimat ve Islahat fermanları Abdülmecit döneminde, kanun esası Abdülhamit dönemindedir. Osmanlı Devleti'nin toprak kayıplarını önlemiştir. Fermanların ve kanun esası olan anayasanın sonuçlarıyla ilgili bilgimiz yok. Ümmetçilik fikri doğrultusunda hareket edilmiştir. Hayır, ümmetçilik fikriyle de ne alakası yok. Yani İslam Birliği ile de bir alakası yoktur. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. 19. yüzyılda Avrupalı devletler azınlık haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya çalışmışlardır. Osmanlı Devleti'nin gelişmelerinden hangileriyle bu durumu önlemeyi amaçladığı söylenebilir. Evet. Bir senedi ittifakın imzalanmasıyla senedi ittifak Osmanlı'da 2. Mahmut'la ayanlar arasında olan bir iç gelişmedir. Dolayısıyla Avrupalı devletlerle bir alakası var mıdır? Yoktur. O zaman birleri ne yaparız? Eleriz. Mecellenin diyor kabul edilmesi. Mecellede Osmanlı'daki şer'i yani dini neydi? Medeni kanundu. Dini medeni kanundur. Yani İslamiyet'le ilgilidir. Dolayısıyla bununla da bir Avrupa'nın bir alakası var mıdır? Bunun da bir alakası yoktur. Anayasal yönetime geçilmesiyle bir alakası var mı? Evet. Anayasal yönetime geçilmesiyle ne yapılmıştır? Osmanlı Devleti azınlıklara kendileri hak vermiş, onu anayasayla da güvence altına almış. Sırf yeter ki ne olsun? Avrupalılar karışmasın, azınlıklar ne yapmasın? Avrupalılarından etkilenmesin, Osmanlı'ya isyan etmesin diye. Dolayısıyla üçümüz vardır. Cevabımız nedir? C seçeneğidir. Babıali'nin yani Osmanlı'da yönetim merkezinin Osmanlı yönetiminde etkili hale gelmesiyle birlikte nişancıya bağlı olarak çalışan Reisülküttab'ın önemi artmış, Osmanlı Devleti'nin dış ilişkilerini yürütmeye başlamışlardır.
Daha sonraki dönemde Reisülküttaplık makamını günümüz Dışişleri Bakanlığı'na dönüştürülmüştür. Evet, bakanlığa dönüştürülmüş. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine verilen önemin arttığını gösterir. Bir kere bakanlık varsa, siyaset varsa, yönetim varsa bu neyle ilgilidir? Diplomasi ile nedir? İlgilidir. Bakalım. Şimdi nişancı neydi? Kalemiye sınıfının yazıcı birliğiydi. Reisülküttab neydi? Ona bağlıydı. Ama bir müddet sonra Avrupa ile dış ilişkilerimiz, yani diplomatik ilişkilerimiz, yani siyasi ilişkilerimiz artınca bu işe bakan birinin olması gerektiği, bir memurun olması gerektiği ortaya çıktı. Dolayısıyla da bunlar zaten yazıcı oldukları için, Avrupa'dan gelen bilgileri, belgeleri çevirdikleri için veya gönderdikleri için, bu işe hakim oldukları için ne yaptılar? Bu yazıcı kanadı bir de bakanlık görevi verdiler. Yani bu işe bakan, bu işi yöneten, bu işi yürüten görevi de verdiler. Dolayısıyla neyle ilgili? Diplomasiyle ilgilidir. Eğitimle, ticaretle, sanatla, orduyla bir alakası yoktur. Cevabımız A seçeneği. Osmanlı Devleti'nde 1856 yılında ilan edilen Islahat Fermanı'nın ilanına Müslüman halktan tepkiler gelmiştir. Buna göre Müslüman halkın fermanda yer alan aşağıdaki maddelerden hangisine daha çok tepki gösterdiği söylenebilir? A. Müslümanlar ile gayrimüslimler kanun önünde eşit olacaklar. Buna Müslümanlar çok fazla tepki gösteriyor. Neden? Çünkü Osmanlı'yı kuran neydi? Müslüman kanattı. Dolayısıyla savaşan kanat daha çok kimdir? Müslüman kanattır. Ülkenin ana unsuru neydi? Müslüman kanat. Dolayısıyla ne diyor? İçimizdeki diyor işte gayrimüslimler, azınlıklar nasıl bizle eşit olur diyerek ne yapmıştır? Buna tepki gösterilmiştir. Bu cevabımız. Devam edelim. Mahkemeler herkese açık olacak, keyfi cezalar verilmeyecek. Bu zaten yoktu. Hiç kimse din değiştirmeye zorlanmayacak. Bu da yok. Bütün milletler ne yapabilecek? Okul ne yapabilecektir? Açabilecek. Burada da bir sorun var mı? Yok. Buna da Müslümanlar itiraz eder mi? Etmez. Gayrimüslimlere küçük düşürücü sözler kullanılmayacak. Zaten bu Müslümanların ruhuna da aykırı kötü söz meselesi. Dolayısıyla buna da tepki göstermeyecekler. Ama en çok hangisine tepki gösterecekler? Kanun önünde, yasa önünde eşit olmaya ana unsur olarak kendilerini gördükleri için buna çok fazla ne yapacaklar? Tepki gösterecekler. Cevabımız ne? A seçeneği.